Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Emanet dizisinden yepyeni görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Dizimizin yeni bölümünün çıkmasına da az kaldı. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Eğer siz de benim gibi bu diziyi çok seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.